Şey olsun.
ANTALYA BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'na bağlı Gençlik Hizmetleri Şube Müdürlüğü bünyesinde hizmet verecek Işıklar Gençlik Ofisi kapılarını gençlere açmaya başladı.
Yavaş.
Çok mu hızlıyım şu an?
Yenisin ya. Aynen.
Karaalioğlu Kent Yaşam Parkı içerisinde yer alan eski açık tribün alanda hizmet verecek Işıklar Gençlik Ofisi genç misafirlerini bekliyor. Işıklar Gençlik Ofisi'nde gençlere yönelik eğitim toplantıları, seminerler, atölye çalışmaları gibi birçok aktivite olacak.
Kaldırıyorsun. Dikişi
Işıklar Gençlik Ofisi Birim Sorumlusu Hande İnce, Başkan Muhittin Böcek'in gençlik projeleri kapsamındaki ilk Gençlik Ofisi'nin açıldığını belirterek tüm gençlerimizi bekliyoruz dedi.
alıyorsanız siz alın. Biz devam edeceğiz. Herkesin önünde biraz.
Işıklar Gençlik Ofisi'nde düzenlenen atölye çalışmasına katılan Osman Karakülah ilk faaliyet olarak bez oyuncak diktiklerini, gönüllüler ve ekip arkadaşlarıyla yaptıkları bu oyuncakları deprem bölgesindeki çocuklara ve Antalya'da misafirhanelerde kalan depremzede çocuklara göndereceklerini kaydetti.
Şu geliyor. Doğru mu? Son.